Bugün İzmir'de Son Dakika ekibi olarak Office İzmir'in konuğu olduk. Yanımda Satış ve Pazarlama Direktörü Hatice Hanım var. Nasılsınız Hatice Hanım?
İyiyim, çok teşekkür ederim Hasret Hanım. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Teşekkür ederiz. Yani biliyorsunuz İzmir'de Son Dakika'nın çok geniş bir kitlesi var. Yani hani İzmirli olan ve İzmir'le ilgilenen herkes bizi takip ediyor. Bizim bu geniş kitlemiz içerisinde siz kime hitap ediyorsunuz?
Bizim de aslında geniş bir hedef kitlemiz var. Şöyle ki freelancerlar ve serbest çalışanlar var. Bunlar evden çalışmaktan sıkılmış, profesyonel bir adrese sahip olan ve toplantı odasına ihtiyacı olan kişiler. Aynı zamanda startuplar ve küçük işletmeler var. Yüksek kira, depozito ve fatura maliyetlerinden kaçınmak isteyen kişi grubu oluyor. Büyük şirketlerin İzmir temsilcileri var. Yani nedir bu büyük şirketlerin? İstanbul'da ya da başka illerde çok daha büyük yapılardayken büyük şirketlerin İzmir temsilcilikleri var. İzmir pazarına yeni giren, hızlıca prestijli bir ofis kurmak isteyen kişiler aslında bu firmalar. Bir de hibrit çalışanlar var. Yani haftanın birkaç günü ofise gelmesi gereken kişiler. Sahada olmaları gerekiyor, ofis ihtiyaçları oluyor. Sahada olmaları gerektiği zaman o ihtiyaçlarını karşılayıp sonrasında da ofisimize gelip çalışma sağlayabiliyorlar.
O zaman benim anladığım şu, geleneksel bir ofis bu modele göre daha maliyetli. Peki bu geleneksel ofislerin gizli maliyeti nedir?
Bunu bir örnekle açıklamak isterim. 40 bin liralık bir ofis kiraladığınızı düşünürseniz eğer, bunun üzerine stopajı, en az 2 tane kira bedeli, emlakçı komisyonu, elektriği, suyu, interneti derken bu ofis maliyeti 55-60 bin lira kadar çıkıyor. Daha mobilya almadınız bile. Bir de 3 ay sonra işleriniz yolunda gitmedi, kapatmak durumunda kaldınız. O zaman o kontrat da başınıza dert oluyor.
Peki Office İzmir bu noktada tam olarak nasıl bir çözüm sunuyor? Ya da hazır ofis veya sanal ofis farkı nedir?
Şöyle ki, hazır ofis her şey dahil bir iş oteli konsepti gibi aslında. Nasıl ki otele giderken otelde her şey hazır, sadece bavulumuzu, kişisel eşyalarımızı alıp gidiyoruz ve otelin her şeyinden faydalanıyoruz. Hazır ofiste tam olarak öyle. Yani sadece laptopunuzu alıp geliyorsunuz, ofiste her şeyiniz hazır, Masanız, sandalyeniz, internetiniz, sekreteriniz, çayınız, kahveniz ve tek bir fatura ile bütün bu ofis hizmetinden faydalanabiliyorsunuz.
Sanal ofis ne peki?
Sanal ofiste fiziksel bir ofise sürekli ihtiyacı olmayan müşterilerimiz için sunduğumuz bir hizmet. Şöyle ki şirketinize yasal ve prestijli bir adres sağlıyorsunuz. Postalarınızı karşılıyoruz, telefonlarınızı yanıtlıyoruz, size gelen ziyaretçilerin bilgilerini sizinle paylaşıyoruz. İhtiyacınız olduğunda toplantı odalarımızdan faydalanabiliyorsunuz. Kısacası ayda bir kahve parasına prestijli bir ofis adresiniz oluyor.